Ben 17 yaşındayken en iyi arkadaşım Mike'ın oyun videoları yaptığı bir YouTube kanalı vardı. O eski ve adı pek duyulmamış oyunların hayranıydı. O oyunların çoğunu laptopunda PSX emülatörüyle oynardı. Popüler bir kanal değildi. Yaklaşık 30 abonesi vardı ve onların çoğu da kendi arkadaşlarıydı. Okuldan eve döndüğümde videolarının birkaç dakikasını izlerdim ki videolarının izlenme sayısı artsın. Mike aslında her oyun yorumcusu kadar eğlenceliydi. Fakat bazı kanallar yükselemiyor. Kimya dersini aynı sınıfta alıyorduk ve genelde onunla yan yana otururuz. Bir gün bana LSD Dream Emulator yani LSD Rüya Emülatörü isimli bir oyunu duyup duymadığımı sordu. Duymamıştım. Bu oyunu bilmediğimden dolayı oyunu diğer kişilerin de pek bilmediğini ve kanalı için uygun olduğu sonucunu çıkardı. O gece birkaç video yükledi. Tuhaf bir oyundu. Amaç çeşitli Japon ortamlarında dolaşmak ve oyuncuyu diğer ortamlara ışınlayan şeylere dokunmak gibi görünüyordu. Orada gri adam olarak bilinen bir NPC de olmasına rağmen, yani bilgisayar karakteri olmasına rağmen, çeşitli hayvanlar ve insanlar oyuncuyu dikkate almadan süzülüyorlardı. O adından da anlaşılabileceği gibi şapkalı ve paltolu gri bir adamdı. Herhangi bir uyarı yapmadan görünme eğilimindeydi ve asık suratlı bir şekilde oyuncuya doğru süzülüyordu. Eğer oyuncuya çok yaklaşırsa ekranda beyaz ışık yanıp söner ve gri adam kaybolurdu. Bu her yaşandığında Mike nefes nefese kalır, ardından gergin bir şekilde şakaya vurur ve oynamaya devam ederdi. Oyun günlere bölünmüştü. Her gün yalnızca birkaç dakika sürüyordu. Gün bittikten sonra oyuncu menüye geri dönüyordu ve yeni bir rüyaya başlaması isteniyordu. Mike bir hafta boyunca 12. güne kadar oynadı. Oyundan zevk aldığı videolarında açıkça görünüyordu. Oyunun içine dalmış gibiydi. Resmen büyülenmişti. Ancak bir gece YouTube kanalının topluluk sayfasında şu belirdi. Gri adam gerçek rüyalarında da belirmeye başlayınca durma zamanı gelmiş demektir. Oynayacağım sonraki oyun ne olmalı? Bu sıradan şaka beni ürkütmedi. Ertesi sabah kimya sınıfında oyunu oynamayı bıraktığını, çünkü yeni bir şeyler oynamak istediğini söyledi.
Ona bir şeyler tavsiye edebilirdim ama sınav yaklaşıyordu. Ve açıkçası sınava yoğunlaşmak istiyordum. YouTube'a kısa bir ara vermesini ve benim yaptığım şeyi yapmasını önerdim. Bunun iyi bir fikir olduğunu kabul etti. O akşam dersleri tekrarlamak için onun evinde buluşma ayarladık. Çantama birkaç kimya test kitabı yükleyip o akşam onun evine gittim. Işıklar açıktı fakat kapıyı çaldığımda karşılık alamadım. Nezaket olsun diye kapıyı yeniden çalmadan önce bir dakika bekledim. Bu sefer kapı anında açıldı. Mike kapı aralığında duruyordu. Saçları ıslaktı ve son derece sarsılmış görünüyordu. Tek bir kelime bile etmeden beni masasında çeşitli kitaplar ve kağıtların dağılmış olduğu odasına götürdü. Onları gördüğünde şaşırmış gibiydi. Neden bu kadar endişeli ve gergin olduğunu merak ederken okuyormuş gibi yaptığım ilk birkaç dakikadan sonra sonunda "Neyin var?" diye sordum. Buna karşılık anlaşılmaz bir cevap mırıldandı. O bana güvenene kadar onu konuşturmaya çabaladım. Ben buraya varmadan yaklaşık 10 dakika önce banyoda uyuyakalmış ve bir rüya görmüş. Rüyasında banyo suyunun altında boğulduğunu, tamamen felç olduğunu ve başını hava almak için kaldıramadığını söyledi. Gri adamın titreyen silüeti suyun üzerinde sivrilip onu izliyormuş. Bunun uyandıktan sonra birkaç saniyelik sıkıntıya neden olabileceğini anladım fakat neden hala kanının donuk olduğunu anlayamamıştım. Onu rahatlatmaya çalışsam da onu anlamadığımı hissetti. Omuzlarımı tuttu ve beni sarsarak bağırdı. Haftalarca sürdü. 10 dakika boyunca uyudum. O rüyada haftalardır su altında boğuluyordum ve ölüyordum. Mike bundan sonra giderek uzaklaştı. Kimya derslerinde tek bir kelime bile etmedik ve aşırı derecede hasta görünmeye başladı. Gözleri uykusuzluktan kızarmış, altlarında mor torbalar vardı. Bir haftada inci gibi yazısı düzensiz bir karalamaya dönüşecek kadar kötüleşti. Sonraysa yazı yazmayı tamamen bıraktı ve başını ellerine gömüp derslerini geçirmeye başladı. Ara sıra bu pozisyonda uyuyakalır ve birkaç dakika sonra acı bir çığlık atarak öfkeyle masayı yumruklayarak uyanırdı. Bu henüz 2 kere yaşanmıştı ki derslerden uzaklaştırıldı ve ona özel eğitim aldırıldı. Ancak uyumayı kabul etmemesi onu sinirlenemeyecek kadar yorgun yaptı. Normal derslere döndü, tamamen duygusuz bir şekilde oturdu. Yeni arkadaşlar buldum. Çünkü artık o bir insan kabuğu gibi yaşıyordu. Bu sıralarda şehrin her yerindeki duvarlarda yeni bir grafiti sembolü sık sık belirmeye başladı. Japonca bir kelime ya da bir cümleyi andıran bir şey. Yazının yeri ve rengi büyük ölçüde farklılık gösterdi. O zamanlar bunu pek fazla düşünmemiştim.
Yine sanatçı ruhlu vandallar bu şekilde itibar kazanmaya çalışırdı. Bununla birlikte bir gece elimde yarım şişe vodka ile partiden çıkmış evime doğru giderken solumdaki dar bir ara sokakta taze, kırmızı boyanın floresan renginin üzerine parlayan ay ışığını fark ettim. Sokaktan aşağı doğru yürüyünce yarısı bitirilmiş bir grafitinin altında Mike'ı buldum. Elindeki sprey boya şişesiyle yere yığılmıştı ve ağlıyordu. İç çektim, yanına oturdum. Vodkamı ikram ettim. Ondan çok miktarda içti ve şişeyi hırıltıyla bana geri verdi. Gözleri kapalıydı. Nerede olduğunu bildiğini sanmıyordum. Dinlenemiyorum. Ne? Uyuduğumda bulunduğum yerin başka bir versiyonunda uyanıyorum. Onun orada olması haricinde her şey tamamen aynı, bana işkence ediyor. Bunun anlamı ne Mike? Üstündeki Japonca sembolleri gösterdim. Ama tek yaptığı başını aşağı indirmekti. Uyandığımda ızdırap durmuyor. Mike bir 30 dakika kadar bir daha konuşmadı ve sonunda onu eve gitmeye ikna ettim. Ayağa kalktı ve tökezledi. Bir sonraki sokakta tamamlanmış bir grafiti buldum. Telefonumla fotoğrafını çektim ve eve gittim. Ertesi gün Japonca sembollerin listesini Google'ladım. Japon alfabesindeki harfleri telefonumdaki fotoğraflara bakıp eşleştirdim. Japon alfabesi çok geniş çaplı olduğu ve sembollerin hepsi bana çok benzer göründüğü için eşleştirmek iyi bir zaman aldı. Sembolleri bulmayı bitirdikten sonra onları Google'da arattım. Şiddet Şehri. Şiddet Şehri'nin Japonca adı olduğu ortaya çıktı. LSD oyununun karanlık şehir sokaklarından oluşan, duvarların grafitilerle doldurulduğu ve cesetlerin yerde yattığı bir bölge. Bazı cesetlerse boynundan lamba direklerine asılıydı veya başsızdı. Mike'ın videolarında bu bölgeyle birçok kez karşılaştığını görmüştüm. Gecenin bir yarısı uyandığımda Mike'ı odamın köşesinde dikilirken buldum. Giydiği kapşon, onunla bağdaştırdığım ölüp gitmiş yüzünü saklıyordu. Kolunun altında tuttuğu dizüstü bilgisayarını yatağıma koydu. Bana o oyunu, videolarını ve YouTube kanalını silmemi söyledi. Neden kendisinin yapamayacağını sorunca, girdiği pencereden geri çıkmadan önce onlara dokunmak istemiyorum cevabını verdi. Tekrar uykuya dalamayacak kadar şaşkın bir şekilde dizüstü bilgisayarını açtım ve onun söylediklerini yaptım. Belgeler klasöründeki tüm videoları sildim ve otomatik olarak oturum açan YouTube hesabını da iptal ettim.
Sonra masa üstünde psxfin.exe dosyasını fark ettim. PlayStation 1 emülatörünü çalıştırmak için çift tıkladım ve onun içinde LSD Dream Emulator CD görüntüsünü açtım. Daha sonra hala 12. gecede kalmış olan kayıt dosyasını yükledim. Mike ayan beyan dengesizdi diye düşündüm. Birçok kişi bu oyunu oynamış ve zarar görmemişti. Ben de aynısını yapabilirdim. Mike'ın kaldığı yerden devam ettim ve onun yaptığı gibi amaçsızca rüya dünyalarında dolaştım. Videolardan hatırladığım kadarıyla oyun çok tuhaftı. Belki biraz rahatsızlık verici ama dizüstü bilgisayarını kapattıktan sonra ruh halim tamamen normaldi. Kafamı biraz karıştıran tek şey, oyunu 6 gün daha oynamış olmam ve gri adam ile hiç karşılaşmamış olmamdı. Her şeye rağmen yavaş yavaş uykuya daldım. O gece rüya gördüm. Oyunda gördüğüm kahverengi dağda, yoğun sisli ve koyu yeşil gökyüzüne bakıyordum. Yakınımda bana arkasını dönmüş, kötü işlenmiş bir figür vardı. Sis ve basit grafikler nedeniyle söylemesi zor da olsa, yeşil bir parka ve kot giyiyormuş gibi görünüyordu. Mike gibi. Kıpırdayamıyordum. O sırada figür süzülerek bana doğru dönüyordu. Sonunda arkasını döndü ve Mike'ın gülümseyen yüzünün figürün yuvarlak kafasına yapıştırıldığını gördüm. Mike ertesi gün okulda değildi. Sonraki gün ve ondan sonraki gün de. Kendi bilgisayarıma LSD Dream Emulator dosyasını yükleyip başlatınca sürekli olarak gri adamı gördüm. Oyunun bu kopyasıyla ilgili herhangi bir sorun olmadığı sonucuna vardım. Buna rağmen o, Mike'ın dosyasında görünmüyordu. Çok defa internette arama yaptım. Oyunun hayranlarına gri adamın neden görünmeyi bıraktığını sordum. Hemen hepsi bunun yaşanamayacağı konusunda ısrarcıydı. Oyunun bu noktasında oyuncunun gri adamı her rüyasında en az bir kere göreceğini beklemesi gerektiğini söylediler. O hafta sonu polis kapımı çaldı. Mike'ın nerede olduğunu ve onu neyin rahatsız ettiğini bilip bilmediğimi sordular. Onlara sakince onunla artık fazla konuşmadığımızı söyledim. Tüm bu durumu aklımdan çıkararak geleceğim hakkında düşünmeye ve iyi bir kimya notu almaya odaklanmaya başladım. Birkaç hafta sonra onu kasabanın birkaç kilometre dışında ormanda buldular. Adli tıp, kaybolduğu günden çok kısa bir süre sonra kafasını bir kayaya vurarak kendini öldürdüğü sonucuna vardı. Bazen, bazen onun hakkında rüya görüyorum.
Korkunçlu arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu hikayenin çevirisi için Kutay Dolupınar'a teşekkür ediyorum. Siz de Kutay gibi çevirilerde bana yardımcı olmak isterseniz Instagram'dan veya Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar, hikayeleri bir gün önceden dinlemek ve bana destekte bulunmak isterseniz katıl tuşuna basmanızı öneririm. Bu hikayeler için ciddi mesai harcıyorum, o yüzden katıla basmanız benim için gerçekten önemli. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.